Sıcak yaz havası yerini serin sonbahar günlerine bıraktı. Meteorolojiden peş peşe uyarılar geldi. Marmara ve Kuzey Ege kıyılarında rüzgar kuzeyden sert esecek. Kısa süreli fırtına şeklinde hissedilecek. Kıyı Karadeniz illeriyle İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Kastamonu ve Sinop'ta yağmur bulutları görülecek. Hafta sonuysa Doğu Karadeniz, Ardahan ve Kars yağış alacak. Diğer bölgeler güneşi görecek. Sıcaklık kuzey ve iç kesimlerde 3 ila 5 derece azalacak. Ankara 23, İstanbul 22, İzmir 27, Antalya 29 dereceyi görecek. Meteoroloji ayrıca Marmara ve Ege'de 11 il için sarı kodlu uyarı yayımladı. İstanbul, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Kocaeli, Yalova, Balıkesir, Manisa, İzmir, Çanakkale ve Bursa'da kuvvetli rüzgar ve fırtına bekleniyor. Vatandaşların dikkatli ve tedbirli olmaları isteniyor.